Gösteriş için yaşıyorsan geleceğini harcıyorsun. Bizler çoğu zaman kendimizi bir şeylere layık görmekle onları hak etmek arasındaki farkı unutuyoruz. Yeni bir telefonla saygınlık, büyük bir evle mutluluk, pahalı bir arabayla değer satın alabileceğimizi sanıyoruz. Ama unutuyoruz, gerçek zenginlik sessizdir, derindir, gösterişi sevmez. Lüks kafelerde kahve içip ay sonunu makarnayla kapatan bir toplum olduk. Fotoğraflar mutlu, hesaplar ekside. Dolaplar dolu, kalpler boş. Telefon modelleri güncel ama zihinler yorgun. Çünkü zenginlik vitrinde değil, vicdandadır. Giydiğin kıyafette değil, yastığa başını koyarken hissettiğin huzurdadır. Cebin dolu olabilir ama ruhun hep eksikse o para seni doyurmaz. Bir evin olabilir ama içinde huzur yoksa sadece dört duvar arasında yaşarsın. Yeni bir telefonun olabilir ama seni arayan yoksa o ekran sadece sessiz bir camdır. Gösterişli bir hayat sürebilirsin ama içinden çıkamadığın borçlar varsa o hayat aslında bir hapishanedir. Birikim yoksa özgürlük de yoktur. Çünkü acil bir durumda paran değil, çaresizliğin konuşur. Kayıp sayfa der ki, sade yaşamak yoksulluk değil, bilinçtir. Az harcamak kısmak değil, korumaktır. Ve azla yetinmek geri kalmak değil, önceden görmektir.